Arkadaşlar merhaba. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, ne yapmıştık? E, buradaki e, modify komutlarına başlamıştık. E, buradaki move, copy, stretch olsun, rotate, mirror, scale olsun. E, bu altı komutu ne yapmıştık arkadaşlar? Görmüştük. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Buradaki trim, fillet, array ve diğer kısımları görelim. Ve ekstra olarak arkadaşlar burada neyi görmüştük? Explode, yani patlatma komutunu görmüştük. Ve burada e, modify e, altındaki ekstra komutlar olan join komutunu görmüştük. Yani birleştirebiliyorduk burada. E, patlatılmış nesneleri birleştirme işleminde, yani tek bir polyline'a çevirmede kullanabilmemiz için gerekli olan join komutunu görmüştük. Ve patlatmak için explode komutunu burada görmüştük arkadaşlar. E, bunların kısa yolları var zaten. Join e, yazdığınızda zaten şu şekilde çıkacaktır. J, enter dediğinizde çıkacak arkadaşlar. Explode komutunu da yine x, explode yazdığınızda buradan çıkacaktır. Kısa yollarını bu şekilde siz de kendiniz bulma şansınız var arkadaşlar. Şimdi diğer kısımlara bakalım. Trim gerçekten arkadaşlar çok kullanılan bir komuttur. E, bunu size göstermek istiyorum. Bunun mantığını arkadaşlar çok iyi kavramanız gerekiyor. Her tasarımda, her çizimde e, trim'i kullanmamız gerekecek. E, ileride arkadaşlar ekleyeceğimiz arkadaşlar çizim alıştırmalarında da trim'i bolca kullanıyor olacağız. E, dediğim gibi eğitimi çok dinamik şekilde tutmaya çalışıyorum. E, bu şekilde daha verimli olacak arkadaşlar. Şimdi mesela trim'i göstermek için şöyle L enter dedim arkadaşlar. Şu şekilde bir tane line çizdim. Enter, enter dedim arkadaşlar. Şu şekilde line'lar çizeceğim. Trim'i gösterebilmek için. Şöyle enter dedim arkadaşlar. Şuradan da bir tane line çektim. Enter, line, enter dedim arkadaşlar. Bir enter daha eski komutu açmak için. En son kullanılan komutu açmak için. Sonrasında şuraya da bir tane enter dedim. Şöyle bir tane ne oluşturdum? Line oluşturmuş oldum. Şimdi şöyle bakarsak bakın trim kesmek demek. Trimlemek kavramı var C A D programlarında. Yani bunun kısa yolu T R Enter arkadaşlar. Bakın şu şekilde de seçebilirim. Tıkladığım zaman aradaki sınırlar dahilinde şunu götürecek. Bakın burayı trimledi. Tıkladım, trimledi. Ya da sol, yani sağdan yaklaşarak, sağ taraftan yaklaşarak, bakın soldan yaklaşırsanız da keser. Bakın şöyle geleyim, T R Enter diyeyim. Sağdan yaklaşırsanız da keser. Bakın. Gördüğünüz gibi bunların hepsini trimlemiş oldum. Bakın gidip şunları da trimlerim. Ama gidip bakın diğer arada olsaydı onu trimleyemez. Ama bu şekilde boşlu olursa trimlerim. Bakın gelip hepsini trimlemiş oldum. Şöyle geri geleyim. Bakın trimin mantığı bu. Trim'e buradan da girebilirim. Geldim bunların hepsini seçe seçe. Aradaki boşluğu da temizleme şansım var. Ya da gidip buradan hepsini trimleyebilirim. Bakın şöyle gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Şöyle biraz geri geldim. Mesela bunu nasıl gösterebilirim size başka bir yoldan? Mesela şöyle bir şey yapalım. Şöyle bir dikdörtgen çizdim ben.
Şöyle bir tane line alayım. F sekize basayım. Ortho modu çalıştırayım arkadaşlar. Sağ tık enter. Sağ tık repeat line diyeyim. Şöyle bir şey oluşturmuş oldum arkadaşlar. F sekizi kapattım. Şimdi bakın burada fazlalıklar var ya. Ben bunları temizlemek istiyorum mesela. Geldim. Trimle bunları temizledim bakın. Sağdan da yaklaşabilirsiniz. Soldan da yaklaşabilirsiniz buna. Trim çünkü. Komut aynı. Bakın bu şekilde bunları temizleyecektir. Bakın budama işlemi yani. Bunları budamış olduk. Fazlalıkları. Sonrasında gelip mesela bunu bir delik olabilir bu. Kesit görünüşü olabilir. Mesela şuradan hatch taramayla şunu seçip ya da farklı bir geometride tam kesit yansıtabilen hangisi varsa artık. Şöyle baktığım zaman mesela şu. Mesela şunu seçtim. Close dediğimde bakın kesit alınmış bir görüntü gibi bu şekilde yapmış oldu. Annotate'i zaten ben ileride göstereceğim ben. Bakın şurada center line var. Bir tane center line ekleyebilirim ben. Bunu seçtim. Bunu seçtim. Bakın bir tane merkez çizgisi eklemiş olduk. Bunları göstereceğim ben size. Bakın trim bu şekilde arkadaşlar. Geldim. Bakın bunu trimleyebilirim. Bakın trimlendi şu an. Geldim. Bunu trimledim. Bunu trimledim. Normalde arkadaşlar mesela seçim yapmak istersek sağdan yaklaşırsam, sağ kısımdan yaklaşırsam seçim araçlarında bakın dokunduğum yerin hepsini seçecektir. Bakın artık burayı bölünmüş oldu. Burası yok. Bunu algılamaz. Eskiden bütündü bu kesmeden önce. Artık bunu trimlemiş oluyor. Yani bu bütün olmuyor. Buradan kesiliyor. Buradan soldan yaklaşırsam bakın hepsini almam lazım. Şöyle girip hepsini alırsam seçer. Bakın trim'in mantığı bu. Geldim. Ya tıklayacağım ya da bu şekilde keseceğim arkadaşlar. Bakın şu, şu şekilde. Boydan boya hepsini budamış oldum. Kontrol Z dedim arkadaşlar şu şekilde. Mesela şu, şu, şu şekilde bir yapılarda da kullanabiliriz. Şöyle geldim. yirmi beş milimetre yarıçapında bir tane de rectangle. Mesela şunları görmüyor ya. Şuradan gelin quadrant açmanız lazım. Yani bu şekilde şu noktaları da alabilirsiniz. Geldim. Buradan bakın şu şekilde, hatta biraz daha aşağı geleyim. Şurayı göreyim. Şöyle yakalaması lazım. Şöyle biraz aşağı indim arkadaşlar. Şöyle biraz görmesi lazım. Şunu bırakın. Şöyle aşağı indim arkadaşlar. Bakın. Mesela şöyle bir yapı oluşturdum ya ben. Bakın bunlar fazlalık. Trimle hemen şöyle bir kere tıkladım. Bunları seçtim. Sağ tık Enter dediğimde bakın. Şöyle tertemiz bir görüntü bana vermiş oldu. Sonrasında gelip buraya circle'dan şunun merkezini gösterdiğimde şurayı da mesela yirmi milimetre değil, çok fazla oldu mesela.
Şöyle geldim. on milimlik bakın bir tane daha daire çizmiş oldum. Bakın bu şekilde işlemlerde trim'i kullanmanız gerekecek arkadaşlar. Bakın bunu hemen hızlıca ölçülendirirsek şuradan mesela şurası şöyle biraz asılmamız lazım. Şu şekilde. Bu şekilde bıraktım. Şunun çapı, yarı çapı hatta. Bunun çapını gösterebiliriz. Şu şekilde geldim. Bunun çapı mesela bunun merkezinden şuraya olan uzaklığı ve bunun şu uzaklığı arkadaşlar. Bakın elli birim olarak bunu bu şekilde ölçülendirme şansımız var. Şimdi gelelim trim'e. Trim'i ben şu şekilde size anlattım arkadaşlar. Bunu trimleyebilirsiniz. Ya da T R Enter deyip bunları budama şansınız var. Bu Enter dedim arkadaşlar. Şimdi trim'in adı, yani trim'in altında extend var. Yani uzat komutu var. Seçtiğim objeyi uzatır. Extend dedim ya da kısa yolu X deyip arkadaşlar Enter dediğimizde bakın bu objeyi seçtim. Bakın otomatik olarak bakın seçmeden nereye gideceğini zaten varsayıyor. Ama önünde bir engel olması lazım. Bakın bu bir engel. Geldim bunu ne yaptım? Uzattım. Seçtim. Uzattım. Bakın şu şekilde seçebilirim. Seçtim bakın uzadı. Ama gidip bunu seçmeye kalktığımda bakın yapamaz. Niye? Bir engel yok ortasında. Yani çıkabilecek engel yok. Mesela şunu yaptığımda mesela şuraya kadar uzatacak bunu. X Enter dedim arkadaşlar. Seçtim. Bunu uzattı bakın. Gibi. Buradan diyelim extend bu sefer. Geldim. Bakın uzattı. Seçtim. Bakın uzattı. Önüne bir engel çıkana kadar bunu uzatıyor arkadaşlar. Bakın şu şekilde görüldüğü gibi. Extend komutunun kullanımı ve mantığı bu şekilde. Geldi bunların hepsini de sildim. Şimdi fillet işlemlerini yani radius ve pah kırma var arkadaşlar. Bakın burada chamfer ve blend curve işlem. <clears throat> Burada işlemleri var arkadaşlar. Görüldüğü gibi. Blend curve'ü daha sonra anlatacağım ben size arkadaşlar. Şimdi fillet, array ve chamfer'ları görelim. Mesela şöyle bir tane dikdörtgen aldım. Şöyle bir dikdörtgensel yapım var. Şimdi burada dediğim gibi trim ile extend'i gördük. Uzatma işlemlerini gördük. Şimdi buradan fillet ne demek? Radius. Yani burada yuvarlatma işlemi yapacağım mesela. F enter diyebilirim. Radius girmem lazım. R enter diyebilirim. Buradan radius değerine girerek işlem yapabilirim. Ya da dediğim gibi buradan fillet'e girdim. Bakın radius var. Radius'u buradan da seçebilirim. R'nin kısaltması o. Ama daha pratik olması için F enter R enter diyeyim arkadaşlar. Kaçlık bir tane radius yapacağız buraya. Onluk bir tane radius yapacağım. Birinci kenar İkinci kenar dediğimde otomatik bakın bir ön izleme veriyor. Tıkladığımda buraya ne yaptı arkadaşlar? Yuvarlatma işlemini yapmış oldu. Bir daha yapalım arkadaşlar. F Enter R Enter diyelim arkadaşlar. beş hatta altı kalsın. altı milimlik bir tane buraya ne yapalım? Radius yapalım yani. Pah, e, radius yapalım yani daha doğrusu. Bunlar radius arkadaşlar. E, yuvarlatma işlemi yani. Radius bunlar. Şu şekilde geldim. Seçtim. Bakın buraya radius'u yapmış oldum. Dimension diyelim arkadaşlar. Bakın ölçtüğümüzde bakın radius altı. Ölçelim. Radius on. Arkadaşlar bu şekilde işlemleri yapma imkanımız var. Hızlıca bir şekilde yapalım arkadaşlar. Şöyle tekrar yapalım. Pratik olması açısından. F Enter R Enter arkadaşlar. Mesela iki milim. iki milimlik bir radius yapacağız şuraya. Geldim seçtim, bakın iki milimlik bir tane radius <clears throat> yapmış oldum. Dimension'dan geldim. Şuradan burayı da ölçülendirdim. Bakın şu şekilde görüldüğü gibi. F Enter R Enter dedim arkadaşlar. Buradan da mesela ne diyelim beş milimlik bir tane ne yapalım? Radius yapalım. Yani fillet işlemi. Fillet demek radius demek. Yani yuvarlatma işlemi. Seçtim, seçtim. Bakın radius yaptı. Dim dedim arkadaşlar. Dimension'ın kısaltması. Şuradan seçtim bunları. Sağ tık Enter demiş oldum. Bakın bu şekilde yuvarlatma işlemlerini yani radius işlemlerini yapabilme imkanım var arkadaşlar. Bakın. Görüldüğü gibi F, Enter, R, Enter. Geldim bunları sildim. Şimdi pah işlemlerini görelim bakın. C chamfer'ın kısaltması yazarsak şu şekilde C A chamfer Enter D Enter dediğimde beş artı iki tane beş olsun yani kırk beş derece olsun. Enter dediğimde bakın seçiyorum birinci kenarım. İkinci kenarım bakın buraya pah kırmış oldu. Şimdi daha iyi anlamak için şunu sileceğim ben. Daha iyi gösterebilmek için. Yine bir dikdörtgen çizeyim ben arkadaşlar. Buradan rectangle dedim. Şuradan bir tane rectangle çizdim. Kısa yol ya da bakın burada chamfer var. Chamfer'a geldim. Şimdi distance mı açı mı vereceğim? <clears throat> Burada bu önemli. Distance vereceksem kaçlık olsun mesela. Üçlük diğer kenarda üç olsun. Enter dedim. Birinci kenar, ikinci kenar deyip bakın buradan üç geldi, buradan üç geldi ve burayı diğer kısmını kesti. Yani bu şekilde pah kırmış oldu. Bunlar yuvarlatma işlemleri, yani yumuşatma işlemi parçayı. Yani parçada gerilmelerin azaltılmasında kullanılan bir yöntem aslında radüste pah kırma ve takımın da iyi dönebilmesi için. Yani biraz daha rahatlatma diyelim parçayı.
Bakın radius'le yuvarlak geçiş oluyordu. Yani yuvarlatma demek fillet, radius. Chamfer yani pah kırma da bu şekilde oluyor arkadaşlar mesela. Kısa yol olarak şu şekilde chamfer dedim. D enter dedim arkadaşlar. Mesela onluk kıracağım. Diğer kenarda mesela e, ne olsun? iki olsun. Farkı iyice anlayalım mesela. Geldim. Seçtim. Bakın ne yaptı? Simetrikti bu. Bu simetrik değil. Buradan on gitti. Buradan diğer değer iki gitti. Kaç yaptık? Şu an hatırlayamadım ama e, diğer kısımda gitti. iki milim gitti. Mesela. Şöyle bir daha yapalım. Chamfer, Enter, D, Enter. üç milim yapalım mesela bir kenara. Diğer kenara da mesela on beş yapalım. üçe on beş. Geldim bakın. Burası üç, burası on beş milim. Gitti ve burayı koparttı ve şu şekilde yumuşatma yapmış oldu arkadaşlar. Yani chamfer yaptı. Pah kırdı. Geri geldim. Chamfer enter dedim. Açı diyelim arkadaşlar bu sefer. Mesela açı girelim arkadaşlar buradan. Ee, mesela ne girelim? Açıdan önce bir tane değer girmemiz lazım. Mesela beş girdim. Şimdi açı girmem lazım. on beş derece dedim. Seçtim. Seçtim. Bakın ne yapıyor? Bir kenarını girdim. Sonrasında o açıya göre diğer kenarını belirliyor. Ben şöyle bir şey yapsaydım eğer. Chamfer enter. Açı enter. Yani angle'ın A'sı o tabii ki. Uzunluk on. kırk beş derece dersem on on yapacaktır tabii ki. Eşit olacak. Simetrik bakın. Görüldüğü gibi. on on simetrik şekilde bu işlemi yapmış oldu. Şimdi bakın Dimension'da kısımlar vardı. Görüldüğü gibi. Bunu ölçme şansımız var. Mesela şu şekilde pahı ölçebilirim ben. Yukarı çektim. Şu şekilde geldim. Bakın bu pah ölçülendirmesidir bakın. Şu şekilde on, on. Bakın bu kaçtı? Dim diyelim arkadaşlar. Şöyle ölçülendirmeyi alayım. Şuradan üç, şuradan üç. Sağ tık Enter dedim. Mesela bakın dediğim gibi diğerlerini ölçülendireyim ben. Chamfer dedim. D Enter dedim arkadaşlar. üç kalsın mı? beş olsun. Diğeri de on beş olsun. Seçtim. Seçtim. Şimdi geldim. Sildim bir. Dimension'a geldim. Şimdi bakın burayı ölçeceğim. Şurası beşti. Burası kaç olacak? on beş. Şöyle biraz aşağı kaydırayım. on beş olacak bakın. Aradaki farkı bu şekilde görme ihtimalimiz var. beşe on beş. Bir tane pah kırmış olduk. Dimension'a geldim. Açıyı gösterelim. Şöyle geldim mesela. Şurayı açı değeri gireceksem şöyle gösterirsem on sekiz dereceyi görmüş olacağım ben. Bakın burayı açıyla göre yapmıştık. on on kırk beş yani bir, bir tane on vermiştim. Sonra kırk beş vermiştim. Bakın bu kenarla bu kenarı gösterdiğimde bakın kırk beş dereceyi buradan görme ihtimalim var.
Görüldüğü gibi. Bakın açı ölçülendirmesi de bu şekilde oluyor. Yani burada bir tane kenar var. Diğer sabit kenarı seçtiğimde <clears throat> bunu ne yapacak? kırk beş derece olarak açı ölçülendirmesine geçecek. Dediğim gibi burada angular dediğim açısal kısmı seçtiğimde sadece o filtre açık olacak. Yani sadece açısal değerleri bana gösterecek. Aslında bunun filtresi bu. Yani bu şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi chamfer'ı ben size gösterdim. Blend Curves'u daha sonra göstereceğim ben size. Bunları gördük. Array'i görelim arkadaşlar. Bakın sonrasında buradaki komutlarımız var. Erase silme komutu, explode ve offset komutu var. Array'den önce silmeyi görelim arkadaşlar. Bakın erase komutu. Bakın şöyle erase yazarsak siler ne varsa. Mesela deminki gibi mesela trim anlatırken anlatsak onu daha iyi olabilirdi. Şöyle geldim. Şöyle bir tane line çizdim. Şöyle geleyim enter diyeyim. Şimdi bakın bunu ben trim'de ne yapıyordum? T R enter diyelim. Şöyle hepsini götürebiliyordum. Escape dedim. Erase diyelim arkadaşlar. Bakın ne yapıyor? Direkt şunları seçtim, sağ tık yaptım. Bunları sildi. Yani obje olarak siliyor arkadaşlar. Bakın. Şöyle silebilirim ben bunu. Gördüğünüz gibi. Mesela şunu nasıl siler? Erase dersen bakın ne yapacak? Komple bir obje olduğu için aslında bir bir tane polyline olduğu için bakın bu da bir tane polyline. Gelip sadece bunu siler. Sağ tık yaptım, sildi. Aslında trimle arasındaki fark bu ama trim'e göre kullanışsız arkadaşlar. Trim daha kullanışlı. Yani Erase'i ben çok kullanmıyorum arkadaşlar. Daha çok trimle işlerimi hallediyorum. Çünkü trim daha kullanışlı. Erase'in bakın şu şekilde gelip ben bunu şöyle delete diyerek de silebilirim. Aynı işlem. Erase eşittir delete arkadaşlar. Şu şekilde yapıyoruz ya, seçtim. Delete diyorum ya. Aynı şekilde erase alıp şöyle gelip seçtiğimde de OK dediğimde de bakın yine gidecek. Aynı. Delete eşittir erase arkadaşlar. Şu line'la seçip bir şeyler oluşturduğumda şöyle hızlıca bir şey oluşturayım. Sağ tık enter dediğimde bakın şunu ben şöyle seçtiğimde delete dediğimde siler. Erase arkadaşlar şöyle gelip bunu seçtiğimde de yine aynı şekilde işlemleri yapabiliriz. Ama trim'i geldi. Şöyle bakın ne yapıyor? Seçtim. Seçtim. Bakın çok rahat bir şekilde mouse'un kullanım. Bakın şu bütün body olmasına rağmen gelip bunu da şöyle silme ihtimalim var. Normalde bakın body. Gelip delete dedim hepsi silinir. T R enter dedim de bakın direkt burayı silme ihtimalim var arkadaşlar. Görüldüğü gibi.
Şimdi extend'i gördük. Trim'i gördük. E, buradan erase'i gösterdim size. Silme komutunu. Erase komutu removes object from a drawing. Yani çizimden siler diyor objeleri. Arasındaki trimle arasındaki farkı da gösterdim ve delete'e eşit olduğunu söyledim erase'in arkadaşlar. Bu şekilde bir modify'ları devamını arkadaşlar bir sonraki videoda ben anlatayım size. Bu şekilde bunları bitirmiş oldum. Bu kısımları. Sonrasında array kısımlarını anlatacağım. Ve buradaki blend curves kısmını anlatacağım. Sonrasında buradaki arkadaşlar offset'i anlatacağım. E, sonrasında modify'in diğer komutlarını geçeceğiz. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.